Allah'ın azameti olduğunu anlatmak için aklına ilk ne geliyor? Buradaki espri o gibi ya. Yani Allah'ın azametli oluşu veya celal oluşu, her şeye gücü yettiğini anlatmak için aklımıza eğer arı gelmiyorsa diyor burası. Mesela
Yani arıyı yok sayıyorsak bu, bu böyle bir şey için.
arıyı yok sayıyorsak bu denklem içinde. Ya şimdi dur ya, arıyı göstererek mi anlatacaksın Allah'ın azametli oluşunu? Gel Satürn'ü göstererek Allah'ın azametli oluşunu anlatalım. Hayır, bir dakika şimdi öyle, öyle bir durum değil bu. Önemli olan var etmedir. Var etme için tüm aslında üç haftadır yaptığımız ders bu. Kün emriyle alakalı bir şeydir. Kudret bölünemez. Azamet bunu ister. Kendini tanıttırma isteği bunu ister. Muhabbet bunu ister. Onun kudreti mutlaktır.
Zaten yukarıda diyor ki mesela ilmi, iradesi, kudreti ve sair sıfatıyla muhittir. Yani bu bunlar her yerde var.
Ve diğer sıfatlarıyla muhittir. Tabii hepsiyle muhit yani. Hepsiyle muhittir. Yani dolayısıyla buradaki aslında bir arıyla bir, bir Satürn arasında bir zıtlığın oluşmasının bir sebebi büyüklük diye bir olguyu anlaman içindir. Yani büyüklük diye bir vasıf var. Suni ve hakiki diyorsun ya. Yani diğer arka tarafa geldiğimizde bu büyüğün küçüğe tekebbür etmeye hakkı yoktur. Neden? Bu Cenab-ı Hakk'ın kün emri ve kendi iradesiyle tercih ettiği bir şeydir. Haddi zatında hiçbir şey melekutuna yani batınına, mana alemindeki karşılığına baktığın zaman büyük küçük diye bir şey yoktur. Mümkün vardır, vacibül vücut vardır. Yaratıcı vardır, yaratık vardır. Yaratığın büyüğü küçüğü olmaz. Dolayısıyla sen bu dünyada Cenab-ı Hakk'ı tesbih etme bağlamında, onun bu dünyaya gelişinde bir azamet bağlamında inceleme yaparken bir arı Satürn'e göre, seyyarelere göre daha küçüktür de, dediğinde, o ona göre daha şeyi hak ediyor, azamet incelemesini hak ediyor dediğinde aslında bir vartaya düşmüş oluyorsun. Yani o arının var edilmesi, o, o Cenab-ı Hak öyle bir yaratıcı ki bu vacib vücut, seyyaratın nasıl olması gerektiği, düzeninin nasıl olması gerektiğiyle ilgilenirken arının kanadındaki damar sisteminin nasıl olması gerektiği, nasıl besleneceği, peteğini nasıl inşa edeceği, balını nasıl kusacağı, bunları da düşünen yaratıcıdır. Aynı yaratıcıdır. Aynı azameti orada da gözlemleyebilirsin.